Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili boğa burçlarını ve yükselen burcu boğa olan arkadaşları Eylül iki bin yirmi ikide neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir iş hayatı çıktı ama oraya bir kurtarma kartı çekeceğiz. Ya aslında şu duygusal olarak kendiniz aslında başarı, zafer var yani arkadaşlar. Evet bakın güneş gibi de parlama çıktı. Bir tane de buraya yardım alma var. Kesinlikle. Oraya, yani gerek var mı? Hadi tamam, bunu da buraya da. Sevgili boğa burçları, hava çok sıcak yalnız, gerçekten çok perişan olmaya başladım artık. Onun için biraz modum böyle diğer videolarıma göre düşük gelebilir size, kusuruma bakmayın. Artık yani gitsin sıcaklar diyorum, başka bir şey demiyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi başladığımızdan şöyle nereden başlayayım? Ee, belirleyici kartlardan başlayayım. Yani duygusal hayatınızla belirleyici kartlar aslında çok güzel böyle e, birbirini destekleyici çıktı. Çünkü başımı alıp gitsem, nerelere gitsem, çekip gideyim artık, her şeyi geride bırakayım, kurtulmak istiyorum, bıktım, usandım modunuz olacak Eylül ayında sevgili arkadaşlar. Ee, bu bazılarınız için de yalnız gerçekten bir yolculuktur, taşınmadır, bir e, yeni bir başlangıçtır. Yani bir bölümünüz için gerçekten bu böyledir ve e, somut alanda bu olanlar için iyi bir gidişattır. Yani daha güzele doğru gitmek için gidiyorsunuzdur. Ama e, soyut anlamdaysa gerçekten çekip gitmeyi, bunalmayı gösteren bir karttır. Ama o kadar da e, çok böyle ay dramatik bir kart mı? Hayır değil. Çünkü destenin en iyi ikinci kartı güneş kartı burada karşımızda. Ve de sizin güneş gibi parlayacağınızı, her şeyin çok güzel bir şekilde gelişeceğini, genel olarak aslında e, sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar için Eylül ayı güzel bir ay olacak. Ee, bir bölümünüz ise çocuklarınızla alakalı mevzularla daha çok haşır neşir olmanız gerekecek. Daha çok gündemde onlar olacak. Ve kurtarma kartı olarak çektiğim kart da aslında yine yolculukları, yeni başlangıçları ve de e, tasasızlığı, özgürlüğü, bağımsızlığı gösteren bir kart aslında.
Özgür olmak istiyorsunuz. Bir şeylerden kurtulup hafiflemek istiyorsunuz. O yükü üzerinizden atıp aslında çalışma modundan ziyade tatil modunu istiyorsunuz. Ama maalesef arkadaşlar tatile gidip de gelmiş olanlar için bu şöyle demek de oluyor. Biraz motivasyonda zorlanacaksınız demektir. Bu iş hayatı ya da eğitim hayatınızda, yani işleri tekrar bıraktığınız yerden devam ederken biraz zorlanacaksınız. Bir bölümünüz içinse zaten tatile gidemedim, dinlenemedim, ben zaten yorgunum, ha yeni bir döneme de başladık yine geldi işler deyip daha da bunalma olabilir sevgili arkadaşlar. Peki bunu bu şekilde e, dedikten sonra direkt olarak buradan duygusal hayatımıza geçelim. Şimdi başarı ve zafer kartı var sevgili arkadaşlar. Belirleyici kartınız bir kere zaten çok güzel. Yani ciddi anlamda bir şeyleri başarmak, bir şeyleri e, meyvesini toplayacaksınız aslında. E, gayet güzel çalışmanızın sonucu bu. Bir şeyleri yapmanın. Ama bir bölümünüz için düğün dernek demektir bu. Bir bölümünüz için e, güzel bir teklif almaktır bu. Yani beyaz atlı prensin de hayatınıza girişidir. Bu prenses de olabilir sevgili arkadaşlar. Ama e, duygusal hayatınızda bir şeyleri başarmak ama aynı zamanda aşk hayatınızdaysa birileriyle tanışmaktır ya da birilerinden bir haber, e, duygusal anlamda birilerinden bir haber alacağınızı, güzel bir takım paylaşımlar, ilerlemeler olacağını gösterir bu kart. Ama yani neden burada başımı alıp gideyim kartının burada çıktığı, duygusal hayatımızda kafaya taktıklarımızdan olduğundan dolayı görüyoruz. Modumuz düşük, olumsuza odaklıyız. Ee, aslında arkamızda güzel kupalarımız var, ayakta duran güzel olumlu şeyler, olaylar yaşıyoruz, bunlar var. Ama biz sadece olumsuza odaklanıyoruz, modumuzu düşürüyoruz, içe kapanıyoruz, soyutluyoruz kendimizi. Gece uykusuzluğuna varacak derecede de düşünüp duruyoruz. Peki kurtarıcı kartlar çektiğimizde bir kere çok güzel yıldız kartı çıktı sevgili arkadaşlar. Yıldızlar gibi parlayacağınızı gösteriyor. Başarı, zafer ve şifalanma kartıdır. Değnek altılısıyla aynı. Artı arkadaşlar yalnız değilsiniz. Çok güzel destek alıyorsunuz. Siz birilerine yardım edeceksiniz. Birileri size yardım edecek. Bu şekilde dengeyi çok güzel alıp verme üzerine kurup güzel bir Eylül ayı geçireceksiniz arkadaşlar. Boşu boşuna kesinlikle modunuzu düşürmeyin. Başarı ve zafer sizden yana olacak. Güzel gelişmeler olacak. Ama hani inişli çıkışlı gibi bir modunuz düşecek, sonra tekrar çıkacak. Bir düşecek, tekrar çıkacak. Buna gerek yok ama. Peki gelelim buraya bir kere. İş ve eğitim hayatınızda <clears throat> pardon. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi iş ve eğitim hayatınızda, eğer evdeyseniz de ev hayatınızda sevgili arkadaşlar, bir kere güç sizden yana. Kendinizi güçlü, kuvvetli ve böyle yolunuza güzel bir şekilde devam ediyor olarak bulacaksınız Eylül ayında. Biraz duygusallık olabilir, biraz daha çok mantığınızla değil de duygularınızla hareket edebilirsiniz Eylül'de. Ama içgüdüleriniz, altıncı hissiniz gerçekten çok güçlü olacak ve size yol gösterecek sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüz için işle alakalı yine yolculuklar, taşınmalar, bu tarzda mevzular söz konusu olabilir. Eğitimi de kapsar bu. Ama çok güzel bir teklif, güzel bir başlangıç ve yalnız değilsiniz arkadaşlar. İş hayatınızda gerçekten size destek olacak, beklemediğiniz yerden, ummadığınız kişilerle karşılaşabilirsiniz. Bunun faydasını görebilirsiniz. Yeni bir işe girme ya da yeni bir eğitime başlama durumları da olabilir bazılarınız için. Arkadaşlar peki gelelim sağlığınıza. Evet, sağlığınızda varmış olduğunuz noktayı e, kaybetmek istemiyorsunuz. Sıkı sıkı ona sarılmış durumdasınız. Bir şeyler yaptınız, bir şeyler elde ettiniz. Bunun üstüne koymalıyım ama asla geri gitmemeliyim diyorsunuz. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Evet, çabalayacaksınız. Eylül ayında da sağlığınızla alakalı bu diyet olur, spor olur, bir e, tedavi olur. Bir şekilde kendinize iyi gelecek bir şeylerle uğraşmaya devam edeceksiniz. Takdiri övgüyü alacaksınız ama arada yorulacaksınız ve biraz da canınız sıkılacak. Ee, bıkkınlıktır bu sevgili arkadaşlar. Özellikle diyetle uğraşan ve sporla alakalı olan e, arkadaşlar, sizler için bunu söylüyorum. Boğa burcu biraz değil aslında, bayağı bir boğazına düşkündür ve rahatına da düşkündür sevgili arkadaşlar. Spor yapmak boğa burcu için bir işkencedir. Daha çok böyle yatmak, dinlenme, mesela bir yere çıkmayayım, yatayım, dinlenme modu, tatil düşüncesi genelde yükseleninizle tabii ki birleştiği zaman bu arkadaşlar birçoğunuza göre farklılıklar gösteriyor ama boğanın etkisinde daha çok olan arkadaşlar için tatil modu da mesela tatil gezip dolaşmak değildir, daha çok yatıp dinlenmektir ve yemek yemektir. Arkadaşlar e, sizler için bazen e, bu zorlanmaya yol açabilir bunları yapmak ama yapacaksınız, onu size söyleyeyim. Başaracaksınız da çünkü övgü alıyorsunuz bu kart. <laughs> Dinlenmeden bahsettim sevgili boğa burçları, bakar mısınız?
Dinlenme kartı çıkıyor. Evet, bunu tabii ki hepimiz isteriz ama e, bu modda da pek ilerleyemiyoruz. Ama araba kartıyla yolunuza çok güzel bir şekilde kontrol sizde olaraktan ilerleyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Eylül ayında kontrol sizde olacak, dizginler sizin elinizde olacak ve her ne kadar içinizden e, yatıp dinlenmek, yemek yemek, bu tarzda şeyler daha ağır bassa da sizler yine de kendinizi toparlayıp e, emek vererekten güzel bir şekilde Eylül ayını tamamlayacaksınız. Ve şu kart sevgili arkadaşlar hepiniz için geçerli. E, kesinlikle sahip olduklarınıza sıkı sıkıya Eylül'de sahip çıkacaksınız, sarılacaksınız. Sağlığınızı ileriye götüreceksiniz. Geriye doğru geri adım atma olmayacak. Evet sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar. Eylül ayı bu şekilde çıktı. Peki Ekim'de sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.